Herkese merhaba dostlar, ben Fatih Furkan. Bugün sizlere altı ay gibi bir sürede sizi dereceye, başarıya götürecek olan program nasıl hazırlanır? Programdaki T Y T A Y T dengesi nasıl olmalı? Biraz bunlardan bahsedeceğim. O yüzden lafı çok da uzatmak istemiyorum. Hadi gelin videoya geçelim. Şimdi dostlar çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Direkt elimde verilerle şu anda geçe, e, tabletimin ekranına geçeceğim ve oradan size yani bu denge nasıl olmalı, şu anda ilerlerseniz ne kadar gibi bir sürede bitirebilirsiniz, program nasıl hazırlanır ve tekrar sistemi nasıl oturtabilirsiniz bunu anlatacağım. O yüzden şimdi tabletimin ekranına geçiyoruz ve sizlere bu denge nasıl sağlanmalı, tekrar sistemi nasıl olmalı bunu göstereceğim. Hadi gelin ee, işte ekrana geçiyoruz işte öyle yani. Şimdi çok heyecanlıyım. Neden çok heyecanlıyım? Çünkü aslında birçok insan, birçok öğrenci, birçok işte koç diyebileceğimiz insanlar şunu söylüyorlar. İşte Aralık ayından sınava yetişir mi? Şu anda Aralık ayındayız. Sınava kadar yetiştirebilir miyiz vesaire. Birçok öğrenci bunları söylüyor. Ben de sizin için böyle altı sayfa e, kendi aynı zamanda hazırladığım e, bu şablonları da e, link olarak paylaşacağım. Muhakkak indirin ve siz de kendi planınızı kendiniz yapın lütfen. İşte bunlar üzerinden size e, yaklaşık üç ayda dört ayda nasıl e, aslında temel dengelerin çok fazla değişeceğini, nasıl ilerleyebileceğinizi biraz böyle göstereceğim. Ee, dediğim gibi aşağıya link olarak paylaşıyorum. Bütün dersleri paylaşacağım. Lütfen onlara da lütfen bakın. Tabii ki çok spesifik işte sayısallar bunu yapsın, eşit ağırlıklar bunu yapsın demeyeceğim. Ama denge nasıl olmalı, tekrar sistemi nasıl olabilir, program nasıl hazırlanır biraz bunlardan bahsedeceğim ve belgeli bir şekilde bahsedeceğim. Arkadaşlar sınavdan bir sene önce başlayan, tamam mı? Ve günlük yaklaşık dört altı saat bir çalışan bir arkadaşımız altmış doksan gün arası bir çalışma günü elde ediyor, tamam mı? Ee, şimdi yüz seksen günümüz neredeyse var, belki bir tık daha az. Şimdi bizim sekiz on iki saat arası çalışmamız gerekiyor ki bu arkadaşlarımızı yakalayabilelim. Peki, o yüzden şunu baştan söyleyeyim. Hayal satmıyorum. Asla yapamazsınız demiyorum. Ama işinizin zor olduğunu söylemeliyim. Çünkü sen zaten şu ana kadar yatmışsın kardeşim ya da az çalışmışsın ya da çalışmayı bilmiyorsun. Şimdi sen bunları bilmediğin için de senin şu an çok daha fazla çalışman lazım. Çünkü bu çocuk, yani bir sene önce başlayan çocuk şu anda belki birçok konuyu bitirdi ve hala yavaş yavaş çalışmaya devam ediyor. Şimdi şu anda başlarsanız Mart'ın sonunda ve Nisan'ın başında, şurada, şurada Nisan'ın başında konu olarak nerede olacaksınız bunu göstereceğim. Haftalık planlamayı göstereceğim ve size bunu ispatlayacağım. Şimdi arkadaşlar bakın, aralığın bitmesine iki hafta kaldı. Ben bu videoyu çektiğimde yukarıda görmüş olduğunuz gibi on altı Aralık, tamam mı? Yazımda bu arada berbat durumlarımı anlayabilirsiniz. Şimdi A Y T matematiğe başlıyoruz. Bak iki haftanın sonunda ikinci derece eşitsizliğe geliyoruz, tamam mı? Ben şöyle yani konu çalışma düzeni ayarladım. Şimdi bakın T Y T matematikte her iki üç güne diyelim, tamam mı?
kırk altmış gün diyelim buraya da. Hadi abart, hani Fatih abartma ya kardeş falan dediğinizi duyar gibiyim. Bizim için zor olur dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden bak iki üç güne falan bir konu koydum. Şimdi bak iki üç güne bir konu koyduğumda neredeyse şöyle yapayım. Bak şöyle otuz sekiz günde aslında, tamam, otuz sekiz günde T Y T matematiği bitirebiliyoruz. Ve izlemeniz gereken kanalları size şöyle söyleyeyim. Eyüp Bey izleyebilirsiniz. Bıyıklı Matematik izleyebilirsiniz. Mert Hoca'yı izleyebilirsiniz. Matematiğin Güler Yüzü izleyebilirsiniz. İlyas Güneş izleyebilirsiniz. S M L Matematik izleyebilirsiniz. Tunç Kurt izleyebilirsiniz. Bak ne izlerseniz izleyin. Bak ne izlerseniz izleyin. kırk günde T Y T Matematiği bitirebilirsiniz. Kolay olur mu? Olmaz. Peki Fatih'cim, T Y T Matematiği nasıl çalışmalıyız? Bak şu programı haz-, e, anlatacağım zaman size burada nasıl çalışmanız gerektiğini anlatacağım, tamam mı? Bak burada not almışım zaten. Lan yanlışlıkla sildik. Burada not, not aldım zaten, tamam mı? Şimdi bak kırk altmış gün arasında T Y T Matematik bitebilir. Peki kırk altmış gün ben T Y T Matematik çalışırken sadece T Y T Matematik mi çalışacağım? Tabii ki hayır. T Y T G-, A Y T Geometri kısmında ise bakın arkadaşlar şurada. Birinci hafta bu. İkinci hafta bu. Yani her hafta iki tane konu alıyorum. Tamam mı? Abartmıyorum. Üçüncü hafta bu. Yani kırk altmış gün iki ay diyelim. Yani neredeyse sekiz hafta. sekiz haftanın sonunda biz neredeyse bak dörtgenleri bitireceğiz, tamam mı? Çembere geçiyoruz ve üç ay gibi bir sürede geometri bitiyor. Bak bunları nasıl e, çalışacağınızı ben size anlatacağım zaten. O yüzden en sonuna kadar izlemeye lütfen devam edin. Bak burada izleyeceğiniz tek bir hoca var. Bak lütfen aşağı etiketleyin Kenan Hoca'yı. Çünkü kendisini inanılmaz seviyorum. İnanılmaz bir adam. Ben sınava ilk çalıştığım sene beş ayda falan geometriyi bitirmiştim. Ve e, geometriyi fullledim. Girdiğim üç sene sınava girdim ben. üç senede de fullledim yani. Hani bu ara hoca sayesinde. Ve bir sene dinledim ve diğer seneler çok çalışmadım. Sadece ufak ufak tekrar ettim formülleri anlamak için. İnanılmaz bir öğretmen. Bak burada bir sürü öğretmen verdim. Hepsini izleyebilirsiniz. Bak burada tek bir öğretmen verdim. Kenan Kara'yı izleyen arkadaşlar çok şey kazanır. Ee, burada size aslında kaynak önerilerini en sonunda ufak ufak vereceğim. Yine bu dersler hakkında da detaylı videoyu çok e, yakın bir zamanda çekeceğim zaten. O yüzden hani Fatih nasıl çalışacağız falan demeyin. Ee, ben sadece size bu konuların bitirilebileceğini, nasıl çalışmanız gerektiğini söylüyorum. Bu konular hakkındaki daha detaylı görüşlerimi daha diğer videolarda da söyleyeceğim zaten. Şimdi bak arkadaşlar, Türkçe için şunu söyleyebilirim. Bak acayip zırva, tamam mı? Neden? Çünkü bak otuz beş tane soru paragraftan geliyor. Sen daha paragrafı halletmemişsin ve bana şey soruyorsun. Fatih dil bilgisini nasıl halledebilirim? Ya halletme. Şu an halletme. Ya şu an halledip ne yapacaksın ki yani? Çünkü bak üç tane soru kocaman bir sürü yer çalışacaksın. üç tane soru geliyor ya. Yani el insaf yani on üç on dört tane konu çalışacaksın, üç tane soru geliyor. Bak sadece şu üç tane konudan bile iki tane soru geliyor zaten sınavda. O yüzden dil bilgisini bence bırakın. Paragrafı yüklenin dostlar. Nasıl paragraf çözebiliriz? Bunun için size bir öğretmenin ismini vereceğim. Kendisi çok değerli bir öğretmendir. Onu da etiketleyebilirsiniz. Türkçenin matematiği Gamze Hoca. Bak.
Bu hocanın dediği her şey kefilim Türkçe anlamında. İnanılmaz bir hoca ve size e, paragraf çözmeyi, işte par- onun paragraf kitabı var bu arada, onu almanızı kesinlikle tavsiye ederim yani. Ben çalıştığım bütün öğrencilere tavsiye ediyorum. E, paragraf kampını izledikten sonra netini arttırmayanı görmedim. O yüzden Türkçenin matematiğini dinleyebilirsiniz ve dil bilgisi için de. Ben şöyle yapıyordum. Türkçenin matematiği yani Gamze hocamızdan dinliyordum. Adem hocadan pekiştiriyordum. Eğer konuyu anlamamışsam Rüştü Hoca bir tık daha basit anlatır. Rüştü Hoca'yla e, ufak ufak tekrar yapıp tekrardan soru çözüyordum. Öyle söyleyeyim. Ama burada çalışmanız gereken şey şu anda e, Türkçe bence değil, dil bilgisi değil. Şimdi gelelim en baba ama en baba konuya, A Y T matematiğe. Bak, herkesin yaptığı en büyük yanlışı söylüyorum sana. Bütün dershanelerin neredeyse yaptığı yanlışı sana söylüyorum. A Y T matematiği Şubat'a bırakıyorlar. Konular yetişir diye. Bak konular yetişir ama pekişmez. Bak yetişir ama işte pekişmez falan işte neyse. Pekişmez pekişmez. Çünkü daha deneme çözeceksin. Çünkü daha bu konular üzerinde yaptığın yanlışlara bakacaksın. Çünkü bu e, denemelerden sonra yaptığın yanlışlar hakkında bunları not edeceksin. Sonra bunları tekrar çalışacaksın. Çalışmak zorundasın. Peki Fatih'cim A Y T matematik ne kadar sürede bitiririz? Bak yaklaşık dört ay gibi sürede bitirirsin. Nasıl mı? Bak bu dediğim yerlere S S alın bu arada. Birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta. Bak buraya iki hafta verdim ha. Bak buraya iki hafta verdim. Altıncı hafta ve yedinci hafta. Bak yaklaşık iki ayın sonunda limite geliyorsun. Ve bunları nasıl çalışman gerektiğini sana şimdi anlatacağım. Ve sen bunları neredeyse ikişer kaynaktan bitireceksin. Bak iki üç kaynaktan bitireceksin. Limit, türev bunlar bence yaklaşık bir iki ay falan sürer. O yüzden yaklaşık işte dört ay dedim. Yani bir buçuk iki ay sürer bence burası. Ve bence zaten şuraya, yani bence şuraya zaten bir ya da iki hafta verirsin. Maksimum diyorum onu, bak ona da maksimum diyorum. Ve dört ayda bak bu bitti. Tamam, Türkçe zaten şurası yirmi günde falan biter zaten. yirmi gün yani. Ee, geometri üç ayda bitti. Bak on üç hafta üç ay yapıyor zaten neredeyse. Ee, T Y T matematiğe de en baba bak burada hesaplamasını yaptım ama burada en baba altmış günde bitiriyorsun zaten. O yüzden dert etmeni gerektirecek bir şey yok. Peki şimdi gelelim en ama en önemli kısma. Diyeceksin ki Fatih tamam çok güzel anlattın. Ama ben program yapmayı bilmiyorum. Bana kimse öğretmedi. Benim gittiğim dershanedeki hoca beş yüz elli bin ile bana rehberlik dersi veriyor. Bak çok haklısın kardeşim benim. Çok haklısın. Sana söylüyorum. Kardeşim al şu elli soruyu eve erken git diyor. O öğretmenden ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun ya? O öğretmenden ne bekliyorsun? Daha öğretmen bile değil. O yüzden o hocayı dinlemiyorsun, tamam mı? Dershaneye giden arkadaşım. Şimdi bak ben bugün bu videoyu çektiğimde on altı Aralık, tamam mı? Şimdi bak A Y T matematikte iki hafta içerisinde bak işte aralığın bitmesi için söylüyorum. iki hafta içerisinde ikinci derece eşitliğe geliyor musun? Bak ikinci derece eşitliğe geliyor musun? Geliyorsun. Tamam. T Y T matematik çarpanlara ayırmaya geliyor musun? Gel bakalım. Hemen bakalım. Dur bekle. Hemen bakalım. Geliyor musun iki hafta içerisinde? Yani şu kadar konu bitiyor mu? Bitiyor. Çok güzel. Bak çok güzel ilerliyoruz. Bak şimdi. Geometride nereye geliyoruz? Açı ortaya kadar geliyor muyuz? Bak hemen gösteriyorum sana. Hemen gösteriyorum. Açı ortaya kadar geliyor muyuz? Yani şu, yani şu, şu iki hafta içinde ikizkenar eşkenar üçgen bitiyor mu? Dik üçgenle beraber bitiyor mu? Bitiyor. Bak şimdi. A Y T matematikte bir ay sonra logaritmaya geçiyoruz. Diziler ve sonra fonksiyon var zaten. Bence bir ay sonra bence burada türev değil de bence integrale gelirsin gibi geliyor bana. Mart ayında da artık bence e, integral ve komple bence A Y T matematik biter. Yani üç buçuk ayda dört ayda bence biter. Şimdi bak Nisan'a geldiğinde bence A Y T matematiğine küçük konuları kalır ya da A Y T matematiği bitirirsin. Peki. Şimdi Fatih çok güzel söyledin. Eyvallah Fatih'cim. Peki T Y T matematiği nasıl çalışmalıyım? Tamam mı? Geometriyi nasıl çalışmalıyım? A Y T matematiği nasıl çalışmalıyım? Bu dengeyi nasıl kurmalıyım? Denemeyi ne zaman çözmeliyim? Ve tekrar sistemini, bak en önemlisi tekrar sistemi nasıl yapmalıyım? Şimdi beni can kulağıyla dinliyorsun, tamam bak buraya kadar dinlediysen zaten sen derece isteyen bir öğrencisin. O yüzden lütfen bu dediklerimi not alarak izle, S S al, bir şeyler yap, tamam mı? Şimdi bak çalışma yöntemi şöyle olmalı. Diyelim ki tamam mı, ben işte salı günü, bak salı günü diyelim ki ben konu çalışacağım. Bak ben salı günü başlıyorum diyelim, tamam mı dostlar? Salı günü başlıyorum diyelim. Bugüne bak polinom koydum, temel kavramlar koydum, üç, tamam mı? Konu çalışması artı soru yazdım buraya. Çok güzel anladınız mı? Buraya kadar anladık, tamam. Şimdi geliyoruz ertesi güne, tamam mı? Dedim ki ya ben bugün matematik çalışmayayım. Tamam mı? Sıkıldım çünkü. Üçgende açı koydum buraya ve işte, işte iki üç konu daha koydum ve tekrara geliyorum. Bak şimdi. Tekrar sistemi nasıl olmalı? Bir gün sonra, üç gün sonra, yedi gün sonra ve otuz gün sonra mesela diyelim ki salı günü çalıştığın konu. Bir gün sonra çarşamba günü tekrar edeceksin. Peki tekrar nasıl olacak? Çarşamba, perşembe, cuma günü bir tekrar daha yapıyorsun. Daha sonra haftayı döndün. Tamam, haftayı böyle döndün. Ve salı günü bir daha tekrar yapıyorsun. Peki çok güzel. Peki Fatih, ben tekrarlarımı nasıl yapmalıyım? Bak şimdi. Polinom ben sana konu çalışması artı soru diyorum ya, bu soru çalış, soru çözme dediğimiz olay aslında bir kaynak bitirme. Çünkü sen zaten şu an sıfırsın. Tamam mı? Bu bir kaynağı bitirmek zorundasın. En basit kaynağı bulmak zorundasın ve onu çözmek zorundasın. Kaynak önerilerini yakında yapacağım bu arada. Asla ama asla endişe etmeyin. Şimdi temel kavramlardan da bir kaynak bitiriyoruz. Şimdi dedik ki Fatih'cim, şimdi biz bunları bitirdik. Peki çok güzel. Peki ertesi günde ne yapacağız?
Ertesi gününde de ikinci kaynağı alıyorsun. Şimdi bak, bu birinci gün tekrarını yaptın ya. Üçüncü gün ve yedinci gün tekrarı var ya mesela burada. Bir kitap var diyelim, dokuz test var. Bak bugün üç test, bugün üç test, bugün de üç test çözersen ikinci kaynağı da aynı hafta içerisinde bitirmiş oluyorsun. Nasıl? Çok güzel değil mi? Basit seviye bir kaynağı aldın. Örnek veriyorum, birey A'yı aldın. Ya da matematiğin ilacını aldın matematik için, her neyse. Orta seviye bir kaynak, herkesin aklına ilk gelen üç dört beş. üç dört beşi aldın. Birey A'yı bugün çözüyorsun, tamam mı? üç dört beşi de üç parçaya bölüyorsun ve bitiriyorsun. Bak bir hafta içerisinde iki tane kaynağı komple bitirmiş oldun. Bak kolay mı? Elbette değil. Ama kolay olmayanı zaten yapmak zorundasın şu anda. Peki şimdi gelelim deneme sistemi nasıl olmalı? Bak konular yüzde altmış yetmiş bitince sallıyorum yani. Şimdi şöyle e, kağıt üzerinde hemen örnek vereyim. A Y T matematikte deneme ne zaman, ne zaman geçmelisin mesela? Bence mesela işte limit türeve geçtiğinde artık limit türeve yaklaştın, işte fon, işte diziler bittiğinde bence artık bir buçuk ayın sonunda bence alan denemesi çözmelisin. Her hafta bir tane çöz. Ne kaybedersin? Mesela sallıyorum A Y T işte T Y T matematikte ne zaman çözmeliyim Fatih? İşte, işte problemlere geçerken çöz mesela. Yani problemlere geçerken mesela her üç dört günde bir at bir tane. Anladın mı? Bu şekilde yaparsan bence senin için çok iyi olur. Her hafta şu anda bir tane T Y T denemesi çözmene bence aslında gerek var ama sen şu an konularda sıfır olduğun için çözmene gerek yok. Dediğim gibi T Y T anlamında e, bu şekilde ilerlerken aynı zamanda A Y T'yi unutmadığın için, yani A Y T mat çalıştığın için, aynı zamanda geometri çalıştığın için bence başarıya ulaşma ihtimalin var. Bak ama kolay mı değil, çünkü alan dersleri de var. Mesela sayısalcı bir dostum diyecek ki bana Fatih fizik, kimya, biyoloji ne yapacağım? Arkadaşlar yani çok zor dediğim gibi işiniz. Yani sadece A Y T matematiğe, geometriye, matematiğe bu kadar zaman ayırmak zorundasınız. Çünkü sınavın temeli zaten bunlar. Edebiyatçı yani eşit ağırlıkçı bir arkadaşımın işi çok çok daha kolay tabii ki sayısalcıya göre ve e, sözelcinin tabii ki daha kolay. Bence çok yapılabilir. O yüzden bence elinizden gelenizi ardına koymayın dostlarım. Bak burada size gösterdim. Nisan ayına geldiğimizde, tamam mı? Bak bu dediğim taktiği edebiyat içinde yapabilirsin. Edebiyattan işte her hafta bir tane konu al, bak göreceksin ki Nisan ya da Mayıs ayında edebiyat da bitecek. Tarih de bitecek. Coğrafya da bitecek. Sallıyorum yani. Bunların hepsi bitecek. O yüzden için çok rahat olsun. Hızlı hızlı anlatmaya çalıştım ki e, demek istediğimi çok daha kısa bir sürede anlatabileyim diye. Umarım yardımcı olabilmişimdir sana. Şimdi çok ufak bir konuşacağım tekrardan. Daha sonra da videoyu bitireceğim. Şimdi sevgili dostum, yani umarım anlatabilmişimdir sana. Umarım videonun bu kısmına gelebilmişsindir. Gerçekten hızlı anlatmaya çalıştım. Biraz göstermeye çalıştım nasıl bitirebilirsin vesaire diye.
Bu, bu dersler hakkında tabii ki e, tablet de elimde bu arada. <laughs> e, koçluk almana gerek var mı şimdi bunu söyleyeyim sana. Bence yok. Eğer ki programını yapabiliyorsan, takibini yapabiliyorsan, tekrar sistemini oturtabiliyorsan. Bak söylüyorum, bak ben mentorluk yapan birisi olarak söylüyorum. Yani koçluk diyebileceğiniz şeyi söylüyorum. Bence yok. Ama yapamıyorsan ihtiyacın bir desteğe olabilir. Bunu e, bana sorarsanız en iyi, en iyi şekilde söylüyorum. Bence derece yapmış bir öğrenciden ya da gerçekten e, bu alanda uzmanlaşmış bir psikolojik danışmandan alabilirsiniz ki. Ama bana sorarsanız en iyi bence bir öğrenciden alırsınız. Çünkü öğrenci bu yollardan geçmiş, bu işin mutfağında yetişmiş diyeyim. Bu işin mutfağında yetişmiş biri olduğu için bence çok çok daha iyi verebilir. Bu arada benden almanıza gerek yok. Herhangi birinden alabilirsiniz. Herhangi bir yerden alabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez. Sadece şunu söyleyeyim. Sizi korkutanlar olacaktır. Başaramayacaksın, yapamayacaksın, edemeyeceksin. Bak gösterdim, dört ayda bütün konuları neredeyse bitiriyorsun. Alan derslerini kendin planlayarak da bunu yapabilirsin bence. Örnek bir program hazırladım aslında senin için. Bence bu şekilde haftalara bölerek, aylara bölerek, üç aya bölerek. Yani işte ha bak bu hafta bunu yaparsam ayda buraya gidiyorum. üç ayda da buraya geliyorum gibi bir program yaparsan gösterdiğim gibi bence başarıya ulaşabilirsin. Dediğim gibi koçluk, mentorluk almak bence zorunlu değil. Ve sizi korkutup paranızı almaya çalışan insanlara da asla bence müsamaha göstermeyin. Yani dediğim gibi bak ben yap, yap, yaptığım halde bence gerek yok diyorum. Ama tabii ki almak istersen aşağıda linki, yani kendi adresimi de bırakacağım. Ama bence almana gerek yok. Başarabilirsin. Başaramayacaksın diyenlere inanma. Ya ben başardım. Sen niye başaramıyorsun? Ya şunu söyleyeyim aslında. Benim en büyük alameti farikam altı ayda altı bin yapmış olmam. Yani yoksa benden çok daha iyi dereceler yapabilen insanlar var mı? Var tabii ki ama altı ayda altı bin yapanı ben görmedim. O yüzden zaten bu videoları çekiyorum. Size kısa sürede derece yapılabileceğini göstermek için aslında bu videoları çekiyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Anlatmaya çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir sana sevgili dostum. Ya benim bugünlük diyebileceklerim sanırım bu kadar. Yani umarım sana umut olabilmişimdir, ilham olabilmişimdir bu anlamda. Ee, tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Auf Wiedersehen, mein Freunde.